Sevgili izleyiciler, hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. <laughs> Videomuza hoş geldiniz. Yok olmadı.
Dostlarım.
<laughs> Dadaşlar hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Gerçekten başardın. Bir cerrahsın. İnsan cerrahı.
Pislik.
Evet.
Phoenix.
Efendim?
Gerçek sesim mi?
Evet.
Bana dublaj gibi geldi.
Dublaj.
Hayır.
Yok, altı yazı.
Altı yüz.
Bu adam kuruyor.
Kaldır beni.
Haklısın.
Double door'dayım.
Aynen o benim. O benim.
O, o benim.
Tamam beyler ben de.
Tamam beyler ben de.
Şaka şaka ben.
Of.
Bak bu iyiydi bu.
Geçen bizim maça bir tane kız geldi. Onun ismi de Pilav. Oğlum neden kız oyuncuların ismi bu kadar garip oluyor ya?
Hmm.
<laughs>
Ne oluyor?
Kız oyuncu isimleri nedense isimleri çok garip oluyor.
İyiydi, iyiydi.
Mesela bizim geçen round'a kız gelmişti. İsmi Pilav'dı.
Öyle mi?
Pilav mı?
Evet.
Pilav.
Ama bence benim ismim daha güzel değil mi?
Hmm, Değil, hayır değil.
Yo.
Maka- makarna koymayı düşünmüştüm aslında ya. Tüh.
Ben siz arkadaşsınız o.
Ço çorba <laughs>
Kimle?
O Pilav'la.
<laughs> Hayır.
İyi güzel.
Noskope.
Bu oyun en derin oyun.
Çözdü o.
Çözüyor, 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 çözüyor.
Çözüyor mu?
Çözüyor, çabuk.
Öldü lan.
Ah.
Vuramadım. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağız.
Tamam. Ok. Acun geldi.
Acun? Acun hoş geldin.
Anne. Sen kız mısın erkek misin?
Kızım.
Delikanlı.
Ama delikanlı bir kızım Acun. Ona göre.
Delikanlı mı?
Şey yani masada falan soğan kırıyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Valorant oynuyoruz. Yanımızda Acun Ilıcalı var. Acun söz sende.
Acun.
Param bitti param.
<laughs> Burayı keseyim bak. Videolarımda küfüre yer yok.
Ha, sen şu an video çekiyor musun?
Evet.
Beni de koysana. Beni de koy.
Koyacağım. Ama iyi vuruşlar yap.
Hmm, tamam.
Jet bir can bu arada yani.
Mermi. Biri C T'de. Helal be. Helal takım.
Peki videonun başlığını ne yapacaksın?
Ha, Valorant iyi vuruşlar. dört.
Hayır.
dörtteydim galiba.
Acun Ilıcalı'yla video çektim. Çok riskli oldu yaz.
Aklıma, aklıma bir şey geldi.
Nedir?
Ya abi yeter, ölmüyor.
Yazık. Hoş geldin Armut.
Selam. Benim banım var da konuşamadım.
Acun abi sen yapsana bir girişimiz. Hadi videonun başına bunu koyayım.
Ben girersem Burak oyunda gibi girerim bu arada.
Hadi bir yap bakayım.
Bekle bekle. Merhaba arkadaşlar. Burak Oyunda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Valorant'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapıyorduk bilmiyorum.
<laughs> Omen ne yapıyordu öyle?
Yerde bomba var, yerde bomba var. Onu kır, onu kır, onu kır. Bak orada kırmızı kırmızı. Armut, Armut.
Nerede?
Bombanın kurduğu yerde tam altında. Altına, altına bak ha. Tamam.
Ben çok şanssızım bugün de.
Aldın emin misin?
Hı hı.
Son kararın mı?
Allah'ın cezası.
Bizim iki saatlik körüsün.
Geliyorum dur.
Hayır.
T.
Attım bombanı.
At sayda bombanı at, sayda bombanı at. Helalsin oğlum. Hadi oğlum.
Şey A sorunu var.
Oğlum. Helalsin oğlum. O, o bilmiyor oynamayı. O mal, o mal. Ultini aç.
Bence site'de değil o.
Of, nice ulti.
Site'de değil ya.
Çöz çöz, o mal. O bilmiyor.
O gelmiyordu vardı.
<laughs> B'deymiş.
Aynen.
<laughs>
Ben de duymadım sesini.
Helal be.
Gelsin oğlum. Gel ben de vur oğlum. Hadi oğlum.
Aga be.
Hadi be.
Aga be.
Enti enti iyiydi.
Yazık.
Bizimkine baksana, ekmek bıçağı bizimki.
Hiçbir kuşa.
Bakayım.
Ekmek bile kesmez hatta ben.
Oha.
Aa.
Sıfır ne ya? Ha öldü.
Heal var mı? Uy.
Bir C, bir C, bir Q.
Ananı.
<laughs>
Aa!
Acun abi kaç, Acun abi sevle.
Sevle sevle.
Harbiden save'ledi ya.
Aa gelme. Gelme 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 gelme.
Aa.
Ay bir can. Ah.
Gençler bakın şimdi kafalarını patlatacağım. Olmadı. Helal be.
Oo, bin dolar ne abi? Peki ben de borç içine gideceğim.
Armut çektim onu of.
Oh.
Gamer girl. Kız mısın gerçekten? Bak doğruyu söyle.
Sanmıyorum ama ben de şansını istersin.
Ya Gamer Girl dedin, o mu oynar ya?
Gamer girl.
Omun değil bu.
Kız mısın?
Şey kız değil, kız değil, kız değil.
Mikrofonun yoksa yaz. Evet diyor bak.
Ya ya ben buna hayatta inanamam bu
Ben niye bu kadar öksürüyorum?
Ya biz de yedik ya.
arada.
<laughs>
Ben niye bu kadar öksürüyorum?
Sen kızsan bak ben de ne olayım? Ben de Acun olayım hadi.
Zaten değil misin?
Ben fake fake Acun'um.
Sen adamsın da. Fake Acun musun?
Teşekkür ederim. Evet, bilmiyor muydunuz? Gerçek mi sandınız?
Ben gerçek Acun sanıyordum seni.
Evet.
Yo, gerçek Acun değilim ya. O kadar zenginim.
Ben hala gerçek Acun sanıyorum.
Ben de.
Belki de gerçeğimdir.
Damla geç geç orada değil.
Ya nasıl Damla? Damla oyna, Damla oyna.
Çözdü mü?
Çözdü ya. Dede.
Sıkamadım.
Ya adamla.
Damla başaramadık be.
Uf Damla ne güzel oynuyorsun be.
Helal be.